Hadi hadi hadi, Osurgan Otu yeni video atmış. Direkt oyun trend listesi 37, hemen anında bir beğeni atıyorum. Aa ben. Vay be. Darmadan anlayamazsın.
O da bana bomba çekiyor.
Bendeki kalp.
Yo.
Neyse. Aa.
Bir dakika. Hepiniz on.
O bomba öyle değil, böyle atılmış. Çok canım sıkıldı. Ben...
Allahu Ekber.
O ne lan? O ne lan? Adam uçarken bir vursaydı AVM ile falan.
Tavan fırlattı o adam. Siz ciddi misiniz? Tavan fırlattı o adam.
Oha.
Siz ciddi misiniz?
Oha.
Yemin et.
Celal abim gelmiş. 999 yıldız göndermiş. Eyvallah. Ekibe gelsin. Kerim yırtıldı. Allah! Allah Allah! Celal abi yırttın bizi. Bu ne?
Çok anlaki.
Celal abi bu ne ya?
Yok da.
Pelin teşekkür ettim.
Ya hayır ama ya.
Abi bu mantıksız değil mi? Ya önden vuruyor.
Ya hayır ama ya.
Gecikmeli düşüyor.
Hayır ama ya. Havada vurduydum ben seni ya. Hem de yumruk atıyor.
<laughs>
Bir de dans ediyor. Oğlum emülatör oyuncuları çok şerefsiz.
Çok iyi. Çok iyi lan adam. <laughs> Ulan adam.
<laughs> Ya şerefsiz çocuğu ya.
Adam. <laughs> Oğlum kim bu adam? Bu adam kim?
Oğlum emülatör havada vurduydum ben seni.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu adamı ekleyip oynamak lazım. Ulan çok iyi lan.
Ya hayır ama ya.
Kesinlikle benim bu adamla oynamam lazım.
Hayır ama ya. Havada vurduydum ben seni ya.
Tam benim gibi şerefsiz. Artık ben de böyle hareketler yapacağım birileri düşününce.
Hem de yumruk atıyor.
<laughs> Baksana ya, çok iyi oturmuş burası.
Aa, bir de dans ediyor.
Çok iyi.
Oğlum emülatör oyuncuları çok şerefsiz. <laughs> Ya şerefsiz çocuğu ya.
Tam, tam şerefsiz.
Vurdular. Arkalandı çocuklar.
Can gene ölecek. Rezal. Red Zone.
Headshot atmıştım ya.
Hop.
Çok hızlı bir şekilde koşmam lazım.
1, 2, 3, go.
Redstone Mezon dinleyemem.
Erken mi saydım? Şimdi.
Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz
Çocuğu biliyorsunuz değil mi? Metcan Bahav.
bize? Ne yaptınız?
Ulan Cihan.
Kalbim kırıldı. Ha orada güvende değil. Kanka hiç güvende değil. Hayır hayır, gaza falan ölmüyorsun. Hayır hayır.
<laughs> Vurdu.
Memati. Memati. Ne yaptın şimdi Memati?
Mito da iyi değil.
Hoş mu bu yaptığın Memati?
Mito'nun da Gitti.
seni hiç alakadar etmez.
Bu sana biraz avantaj, onlar can basamıyor bak.
Aynen.
Böyle düşün, onlar can basamayacak. Ama süren... Git. Aa sürem donmuş.
Adam öldü.
Benim.
Adam öldü.
Abi böyle bir şey yok ya.
Benim sürem donmuştu, ona bakarken.
Abi senin gerçekten de adın Barış mı? Yok.
Buraya biri oynuyor oğlum, sen misin?
Ahmet. Ahmet Can adım. Hep Barış olmasını istedim o.
Bizimki. Abi o bizim adamdı.
Bile bile yandı yüreğim.
Ulan Blood.
Aa, yo geç kalmadım, bir ay var.
Ya artık.
Bir ay var.
Tamam buradan. Buradan çıkabilirsen gidersin o zaman. Lan. Aha.
Çıkamaz çıkamaz çıkamaz.
Emin misin?
Ya.
Çıkamazsan
Çikolata teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın son 2 saatte yüklenelim. Ne var ne yoksa. Global etkinlikte birinci olmak için çok önemli. Kaos Demir teşekkür ederim.
Tamam.
Son 2 saati süper combo olay var ya, o yüzden. Bilmeyenleri duyurayım. Yarın 2 saat erkenden açacağım yayını. Saat 7'de açacağım.
Bunun canı
çok önemli yani bu etkinlik.
Ulan gel gel götüreyim seni, gel. Gel.
Üzülüyorum ya.
Oğlum gel lan gel. Alan öldüreceksin.
Bak bu adamın yerinde olmak istemedim. Oynuyorsun, oyunun sonuna kalıyorsun, oyun atıyor seni.
കന്നാലികളുടെ
Burada galiba telif falan yiyormuş, ondan dolayı müziği koymuş. Geçen gün bakmışım Vuran videosuna. Tipe bak ya. Oğlum Araplarla oynamak eğlenceli ya. <laughs> Tipe bak. Sistem 20 coins yollamış bize. Çok yolladın ya sistem.
Abi kask bulurum en azından ya.
En kötü karşı oynarız ya. Karşı tutamış.
Lan!
Öldür kanka. Beni öldür ya. Beni öldür. Ben gidiyorum denize.
Abi ne oluyor gözünü
seveyim? Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Ya gel ya gel gel.
Valla sen de kurtul ben de kurtulayım. Gelmiyorum ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ulan Apollo özledim ya.
Abi arabaya bineceksin diye
Efe'yi kazanmış onun da tek başına 20 coins. Ulan Efe bütün herkesin emeğini yedin lan, ekmeğini aldın lan.
Hemen şöyle videoya tıklayalım.
Harmanım, baba nerede çarşafım gördüğüm.
Vay güzel yapmışlar editi.
Yallah. Öleceğini anlayınca sen niye böyle bir şey yaparsın ki ya?
Flare guncık attı. Niye o sahneyi koymadı? Ben bu videoyu hatırlıyorum bu arada. Galiba adam bir tane flare guncık atmıyor mu o?
Yallah.
Bir yerde çıktıydı önümüze bu.
Öleceğini anlayınca sen
İşte ben Cihan'ın videosuna bakmışım, hatırlamıyorum. Burada arkadan vurulup ölüyor değil mi ondan sonra?
Lan!
Abi dans edemedim.
Ya bir adamın oradaki olma ihtimali ne ya? Yani Ank Giorgio'sunu atlayıp ya Nova'sını atlayıp burada durmak nedir ya? Ya One Man Squad oynasan hadi neyse diyeceğim. Ne aram hayvan?
Kanka.
Aa Raymond.
Yine alırsın bence ya.
Her şeyi atarım yani, ne varsa atarım.
Ha, tamam ben de sana kıyafetlerimden atarım.
Başımın etini yedim Bedirhan. Hamza. Bir saniye. Söyle söyle başımın etini yedim.
Adam bana kıyafet versin.
Benim çok yeteneğim var ha bak. Bak bunu görmedim, bunu görmedim. Nasıl yetenek? Kimse yapamıyor. Yap, deneyin yapamayacaksınız. Nasıl? Bak bak bak. Bunları kimse yapamaz.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
<laughs> Yanıma dog gelmiş.
Gel kardeşim gel.
Numara 3. Sus buçuk. Kerim şerefsiz. Anne kerim. Anne anne diyeceğim. Anne ne yapayım? Sus buçuk tamam mı? Numara 3.
Oğlum Naberoç. Naberoç bu.
Ne oluyor?
Adam her şehri her dilden girdi ya.
<laughs> Duydunuz mu? Adam quit attı.
Seni bir bayıltma imkanın var mı?
Hangisi? Zıpla istersen.
Çek çek.
Özlemişim. Adam çok iyi çok iyi. <laughs> Değil mi? Öyle demedi değil mi? Bana böyle geliyor.
Bir bayıltma imkanın var mı?
Hangisi? Zıpla istersen.
Çek çek.
Niye öyle bir şey yaşanıyor burada şu an?
Çek çek.
Herkes kafayı yemiş lan bu oyunda. Niye böyle bir şey yaptı? Ben anlamadım.
Demişim gerçekten böyle kapışmayı özlemişim.
Gerçekten anlamadım.
Bunlardan bir tık. Bismillahirrahmanirrahim.
Chucky Chucky mi diyor? Çok iyi çok iyi diyor adam. <laughs> Diye. Zaten vurulduğum en hep böyle yerleri koyun ha. Şurada öncesi yaptığım olayı koymayın ha. Tamam mı? Çektim çektim demiyor. Çok iyi çok iyi diyor ya.
Yeah.
Anlamadım.
Yallah military. Otur abi. Yallah military. Adam halayla girdi vay on uçağa. Adam Uçağa girdi.
Va bildiğin halay çalıyordu.
Ama ya amcayla girseydi. Oho çok iyiydi.
Siktir. Ben bu espriyi ne zaman yaptım lan?
Yallah military. Adam halayla girdi vay on uçağa. Adam halayla bildiğin uçağa girdi. Ama ya amcayla girseydi. Oho çok
Ben ne ara yaptım böyle bir espriyi?
Aa. Aa.
Abi sen benim hesabıma şey mi yaptın? Furi takım.
<laughs> Free takım.
Furi takım.
Free takım. Free takım.
Furi takımı.
Hamza bunlar benim
Selamünaleyküm beyler. Selamünaleyküm beyler.
Eski at arkadaşlarım.
Selamünaleyküm.
Hamza.
Furi takımı.
Free takım aynen. Evet kardeşim.
Furi takımı.
Hamza şey otomatiğe bağladı.
Free takımı diyor daha da.
Hamza ben de onların takımına gireceğim biliyor musun? Ban Yekin olarak ama.
Furi takımı.
Vay be. Vay be. Ya çocuk orada de olur böyle şeyler abi. Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler. Ama elbet bir gün 1 ve 4 clutch'larda da buluşacağız. Be osurgan otu. Elbet. Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Ellerine sağlık. Hadi bir yorumda çökün.